Bugün yine futbol oynuyoruz. Bildiğiniz gibi bir iki gün önce güncelleme geldi oyuna. Ve Rivaldo, Saviola, Gulibert diye, Gulibert diye birileri falan geldi. Benim gibi güncellemede formalar falan da değişti. Onunla bilgi vereceğim. Şunlar zaten vardı. Diyecekler zaten. <clears throat> Şimdi arkadaşlar, merak edenler için söylüyorum arkadaşlar. Forması değişen az takım var. Biri Manchester United. Arkadaşlar, Manchester United'ın forması değişti. Kendiniz bakabilirsiniz. İkincisi Inter. Inter'in forması da değişti arkadaşlar. Inter'in forması da değişti. Üçüncüsü de arkadaşlar İspanya'dan Barcelona. Barcelona'nın forması da değişti. Maalesef bu değişiklikler Türk takımlarımıza gelmedi. Hiçbirine gelmedi. Ve Milan'a. Arkadaşlar, Milan'a da yeni forma gelmiş bulunmakta. Burada da böyle takımlar var. Ben şimdi size Milan'ı göstereyim. Tabii bir sonraki videoda. Milan. Arkadaşlar, şimdi bunu burada gösteremeyeceğim ama yarın bir sonraki videoda gösteririm. Merak etmeyin. Güncelleme ile alakalı konuşacağım. Arkadaşlar, burada görmüş olduğunuz gibi etkinlikler falan gelmiş. Geldi pardon. Ben oynadım. Biraz geç çekiyorum. Kusura bakmayın. Bir iki gün önce geldi ama. Burada da böyle etkinliğimiz var. Bundan elli e, futbol parası kazanabiliyorsunuz. Burada da böyle bir Japon etkinliğimiz var. Ve Amerikan Ligi etkinliği. Bu hala devam ediyor. Şöyle gösterirsem Messi kampanyası hala. <clears throat> Sözleşmelerde de bazı oyuncuları değiştirirler arkadaşlar. Örnek verirsem İngiltere Ligi, Manchester United. Bakın arkadaşlar, Casemiro. Şuraya kadar her şeyin hemen bakın. Burada bir isim var. Burada da bir isim var. Onana, Mason Mount, Henderson.
Ebenes Greenwood bu arada hapisten çıktı bildiğiniz gibi. İnşallah o da güzel takımlarda oynayacak. Amat falan gelmiş. Bu var mıydı bilmiyorum. Bir de bu gelmiş. Arkadaşlar inşallah Greenwood düzelir yani. Adam suçsuz yere boşuna hapiste yattı. İnşallah hemen sağlığı yerine gelir ve eski haline kavuşur diye düşünüyorum. Psikolojisi bozulmuştur büyük ihtimalle. Ve Paris Saint-Germain. Arkadaşlar Mbappe'nin ayrılma süreci hala sürüyor. Ama Mbappe ayrılmadı da. Mbappe'nin ayrılması için biraz daha süre var. iki üç ay içinde büyük ihtimalle eFootball yirmi dörtte Mbappe Real Madrid'de gözükecek. Neymar ise kendine yeni takım arkadaşı buldu arkadaşlar. Çinli bir tane adam. Onu da... Aa bakın burada arkadaşlar. Bu. Lagankin. Bu Neymar'ın yeni takım arkadaşı. Paredes Paredes geri dönmüş. Kiralık gitmişti. Marcos Asensio var. Kimpembe. Navas geri dönmüş. Hernandez. Skriniar var. E şöyle falan. Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Gözüme bir şey çarptı. Burada Mbappe diye biri var. Sol ayaklı ama bu. Arkadaşlar Mbappe'nin kardeşi falan diyorlardı. Geçen. Öyle bir şey olmasın bu? Mbappe'nin kardeşi olabilir ha. Hiç bilmiyorum öyle işlere. Ama arkadaşlar Messi takımda ayrılmış gözüküyor ama Messi'nin bağımsız gözüküyor. Görmüşsünüz Paris'te yok. Messi var. Şöyle gösterirsem. Real'i göstereyim arkadaşlar. Real transferlerini yaptı. Bellingham. Bellingham falan aldılar. Yesula diye biri var, onu aldılar galiba. Şu Fran'ı aldılar. Garcia. Arda Güler'i almışlar. Görmüşsünüz gibi burada arkadaşlar Arda Güler var. Tabi on sekiz yaşında yani normalde Arda. on yediye gözüküyor. Tabi büyük ihtimal bunun ratingi altmış dörtte kalmaz. O da böyle yetmiş dört yetmiş üç yaparlar diye düşünüyorum Arda'yı.
Arda takımda şu an en kötü oyunculardan biri. Allah'ın izniyle daha iyi olacak. Evet arkadaşlar. Zil çaldı, kapıya gittim de. Arkadaşlar size yorum. Eğer bu videoya beş görüntüleme gelirse bir gün içinde arkadaşlar transfer haberleri diye bir bölüm ayarlamaya başlayacağım. Bu bölüm beş on sürecek. beş on bölüm sürecek. Tabii ki de araştırıp yapacağım. Rastgele uydurmayacağım. Tabii de son dakika transferleri arkadaşlar ama. Son dakika transfer arkadaşlar. Videomuz burada bitsin. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.